forumlar morumlar neymiş olay bir şey ya, falan. Ya video bitirene kadar ben girer oynar çözerim de. <laughs> tamam tamam hadi. Beraber Yapar başlayalım oyuna abi, da. Böyle boyu var oyna beraber abi. başlayalım beraber ilerleyelim. Sonra biriniz yüksek level olursunuz giremeyiz ya bir şey falan. Dakika, ben başladım ya. Hayır hayır. hayır. De Devamımız. Sen de bırak her şeyi sadece. Yara yiyor onu söyleyeyim size Elvin Dolden başka oyun oynarsa başımıza Taş yağacaktır haberiniz olsun Abi bunu kaç kere <laughs> anlatıyorum size kimse anlamıyor Bak bak çok basit Anlatacağım abi Sen Cristiano Ronaldo'ya gidip abi hep futbol oynuyorum Biraz da basketbol oyna diyor musun Her Michael Phelps'e gidip abi hep yüzüyorsun Biraz da koş diyor musun <laughs> ya Michael Jordan'a gidip abi hep basket oynuyorsun Git biraz da golf oyna diyor musun Michael Jordan bu arada basketboldan sonra beyzbola başladı profesyonel oyuncu olarak. Ürneği beğenemedi Elbetçim. Demiyorsun. İnsanın yapamayacağı şeyler yoktur. Sınır kafanın içindedir. Sınırını sen koyarsan zaten ötesini yapamazsın. Ben de senin LoL'den başka çok iyi şeyler oynayacağını düşünüyorum. Kusuruma bakma. D mantık mantıklı, mantıklı da başardım. hani... Aynı zamanda mantıksız... Benden demesin. <laughs> ben çok daha büyük bir gelecek görüyorum şahsen. Haha. <laughs> Haha. <laughs> Öyle bir özelliği var ki ilk başta inanmakta zorlanabilirsiniz. Ana dili gibi İngilizce konuşuyor. Hem de bunu evde kendi kendine sosyal medyadan izlediği İngilizce klipler ve videolarla öğrenmiş. I'm so a man. Best in the world. My real ranking immortal. Oh, thanks so cute. <gülme> Kafamda orada bir konuşuyorum var ya göreceğiniz sular seller gibi amına koyayım. Nice try. bro, sorry. I'm sorry. I'm a sorry, bro. Hi Khan, seni seviyorum. İşte bunu bana demediği için ben Florida'ya gidiyorum. Yeah. Kırılmış boğazım Bekliyorlar yol alsın onlar Bir gün beni sorarlar Favori tamam. aktivitem kafama creeper düşmesi Selamun aleyküm <laughs> Şaka ya Artık ben sinirlenmiyorum da anlıyor musun yani ben kucakladım bunu Gel de baba bir oyna na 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 Oğlum sen rahatsız mısın lan sen? Sen deli misin şu rok zamana Aynen öyle, aynen öyle deli. Bu oyna da bana vermedin ya, sana yazıklar olsun lan. ...formüla bir motor olabiliyorum bu arada. Aa evlenmek. Şeyiz, Ev Batuhan dans. Şeyiz, dans olabilir. şeyiz var abi. Kardan adam, kardan adam da olabilir. Hani yapıyorduk <laughs> yani el ele tutuşuyorduk ya kardan adamları. Bilmiyorum siz düşün, sizin hakkınız. Takı kuyruğu olur mu Goğut? Takı kuyruğu. <laughs> Fes festival havasına geçer düğünler. Festival havasına geçer. <laughs> Yemek Araba, yemeğin, düğün, arabası, Süßene, düğün arabası, süslenir, düğün arabası. Süslenir, düğün arabası süslenir. Düğün yemeği, kavurma. Aa gemide, var. Karadenizli ya gemide kaptan kıyar nikahda. Havuz, evet. havuz başında yapılır, havuz başında. Havuz başında yapılır, <laughs> doğru devirde yapılır düğün. Yani hangi <laughs> doğru zaman, doğru insan. <gülüyor> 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 yeni nikah olur o da camide olur. Kız <laughs> kız Yeni nikah olur o da camide olur. <laughs> oh, o ne demek oğlum? Çok onu. korktum. Çok korktum. <laughs> Çağdaş abiye güzel bir söz söyleyeyim mi? Tamam söyleyeyim. Çağdaş abi fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin abi? İşte böyle. <gülüyor> <gülüyor> Olayım, tamam dur. Çağdaş abine Bu. Takuuu. İl ya. Stay right there. Aaaa. Olur. Lan. Gelemezsin. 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 Şikayet ederim. Oyun şeylerini şikayet ederim. Gelemezsin. Gelemez. Oğlum, öyle bir şey yok. Gelemezsin. Bırak bırak beni. Hadi. Defol. Işıkmam. Spam bekliyor ya böyle bir şey olamaz ya Spam bekliyor Elim hazırdan bekliyor. Spam bekliyor Helal <laughs> olsun usta <laughs> Ayşecik dansı abi bu yani ne bu böyle 1 kilo kız elini istiyorum Hey hayat ne güzel 1 <laughs> <laughs> kilo amca merhaba 1 kilo Kadın sevdiği için amca iyi yıllar da Ya böyle bir şey yok ki ya. Kim kasabın önünde alay çekiyor abi çıldıracağım. Tüm senin oradaydı. Fontan Bir cisim yaklaşıyor efendim. Oğlum hoş o, o ne lan? O <laughs> ne? Bir de korona falan vardı. Dedi ki yurt dışına gidip ne yapacağız? Ya? Boş <laughs> sorbası yerinden fırladı. Bence o ki. Ya abi o arkadaki kuyruk. var amına koyayım. Kuyruk Bence o ki. Ya abi o arkadaki kuyruk çok kötü duruyor önden ya. Kuyruk yok ki. Önden Oyy! <laughs> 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 o ya daha kötü oldu, daha kötü oldu ya. Ayrılsak, ölürüz özel, özel, bilmeden Yok, her yerim, yerim. Acıyor şimdi. Değil lan <ama. suit su iç, su iç. Orucum, şey La çekirdek çitledi ya. orucum <laughs> <Oğlum>, diye <ne> çekirdek. <laughs> Oğlum bu şizo manyak ruh hastası herhalde bu şizo. Kendiyle konuşuyor ya bazen. Gerçekten herhalde. ruh hastası bu arada. Gerçekten direkt ruh hastası yani. <laughs> Çekirdeği giyip su içemiyor <gülüyor> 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 Lan acaba Juro çitleyip geri koyunca hani anladın sen mı? Sen devam ettir, sen devam ettir. Al çekirdeğin kabuğu kaçtı. Çekirdeği çitliyorum geri koyuyorum ağzımdan a**layım <laughs> yere <laughs> akşam ağzımdan O zaten. <laughs> Çok güzel oldu ya. Kanka silah nerede? Oğlum altıma sıçtım ya. Üç gündür diyorum ki evde kapandık. Ben de oyun oynayayım. Şu PlayStation'dan aç da bir şeyler diyorum. Bana diyor ki zaten 24 saat oyun oynuyorum. Bir de seninle mi oynayacağım? Tarzı yorumlar <laughs> Yemin ederim böyle bir cümle kurduysa başıma şu an taş yazsın. Niye insanları manipüle ediyorsun? Bu... Ben yani zaten yeteri kadar yayında harbiden oyun oynuyorum. Yani Var. oyun oynayasım gelmiyor. Var. O, off stream. Ben şu an chat aynı yorumu söylemedin mi? Ama, ama senin yaptığın cümle... Yenge de lan oğlum yenge de demiş Ferit'in ilgi alanı oyun bari zaman geçirelim ekstra. Bir beraber oynayalım falan vay be ay be. yine benim kurduğum cümle aynı değil. Yani bunların tonlamalar giriyor işin içine. Meta Berik dal. <laughs> Vay be. Sen mi? Ne? Bana getirmeyin baba konuyu. Burada alakası öyle bir alaka var mıydı bu klipte? Herhangi benlik bir şey var mıydı? Siz ne olsun istiyorsunuz ya? Yoğunum diyorum oğlum ben. <laughs> Yoğunum ya bizim çocuk ben genel talent falan uğraştık Şimdi akademi bir yandan falan. Bir yoğunluk söz konusu benim için yoksa yani biliyorsunuz ben de zaman ayırırım ama. E kablo aldım. Mesela. <laughs> Olmuyor mu? Daha da fazla Yürüyoruz uzatmanın bir yani anlamı ya. yok. Ee, başarılar diyor. diliyorum ben sana. başarılı olacağım kesin ama sen bu başarısızlıkla daha <gülüyor> çok kaybeder. <laughs> Hoşçakal. <laughs> Görüşmek <gülüyor> üzere onun zaman gösterecek. <laughs> neden bu kadar sinirlendin. Kemal abi senin sayende mas sınavından 30 aldım. Babama söyledim yarın eve baskın yapıp. Ya Halil nasıl senin sayende 30 aldım? Ben sana ne dedim git dersine çalışma bilmem ne mi dedim. Ben sana dedim ki matematik bilmem ne sınava girme dedim ya. Girmesen 30 almazsın. Çalışmayın sınava girme dedim yani. Sen çalışmamışsın bir de üstüne sınava girmişsin. Sıçıp sıvamışsın oğlum. Bir tane de çok ciddi kanka. Yani... Böyle karşındaki de öldürmüşçesine ciddi yani böyle. Benim verdiğim aklı yanlış orada şey yapmış yani. Mal gibi çalışmazsan gider seneye bir daha okursun aynısını. Abi bir kafası gibi. Dehşet sal, dehşet saç etrafa. <laughs> kanka sana göt ver demedik ya dehşet <laughs> Bu Videoları niye etiketliyorsun mesela? Duda x harfine koy. <laughs> Adı bunu, da tamam. Bunu ben kime yaptım biliyorsunuz mu? Şok olacaksınız. Bunu kime yaptım biliyorsunuz mu? Ferit'e yaptım. <laughs> aynı tepki verdi. oruz mı köşe dedi. Ferit <laughs> de aynı mutsuz olmuştu. <laughs> Anda kaldı. <laughs> Çok güzel videolarmış. Var mı böyle X video? <gülüyor> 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 ne yapıyor lan? Abo! Kumandan ne yaptın kumandan? Jinga önceki 22 Adrian'e selamlar. 3 arkadaşım olmadığı için katılmadım çekilişe. Kusura bakmasın. Aga be. Beni Ferit'i Kemal e etiketle. Biz senin arkadaşınız. Yok. İt takes